Doğada bazı etkileyici büyüklükte ve yaşta örnekler bulunur ve Oregon, Amerika Birleşik Devletleri'nde yer alan Dev Kardeşlik, The Humongous Fungus adlı mantar, dünyadaki en büyük mantar olarak bilinir. Bu mantar, Rhizoctonia'nın bir türü olan Armillaria ostoyae adlı mantarın genetik olarak bağlantılı bir ağ oluşturan bireylerinden oluşur. İşte bu etkileyici doğa harikası hakkında detaylı bilgiler. Dev Kardeşlik, Oregon'un Malheur Ulusal Ormanı'ndaki Blue Mountains bölgesinde yer almaktadır. Bu muazzam mantar, tahmini olarak iki bin dört yüz yıldır var olmaktadır ve yaklaşık olarak dokuz nokta altı kilometre karelik bir alanı kaplar. Bu da onu dünyanın en geniş yayılan organizması yapar. Mantarın kök sistemleri aracılığıyla yayıldığı düşünülmektedir ve bu şekilde büyük bir alanı kaplamış olur. Dev kardeşlikin büyüklüğü ve yaşının tahmin edilmesi, moleküler genetik ve karbondioksit izotop analizleri gibi yöntemler kullanılarak yapılmıştır. Mantarın büyüklüğü, toprak altındaki miselyum adı verilen mantar ipliklerinin yayılma yeteneği ve hızı nedeniyle oldukça etkileyicidir. Miselyum, topraktaki organik materyalleri parazit olarak kullanır ve bunun sonucunda mantar, besinleri tüketerek büyür. Ancak, dev kardeşlik adlı bu mantarın doğaya etkileri karmaşık olabilir. Örneğin, mantar, ağaç köklerine zarar vererek orman ekosistemine etki edebilir. Ayrıca, mantarın mantarlaşma olarak adlandırılan bir süreçte odun parçalarını çürütme yeteneği de vardır. Bu süreç, ormanda karbon döngüsüne ve tabii ki odunun ayrışmasına katkı sağlar. Dev kardeşlik, bilimsel araştırmalar için önemli bir kaynak olmuştur. Özellikle bu mantarın genetik yapısı ve evrimsel süreçleri üzerinde yapılan çalışmalar, farklı ortamlarda mantarların nasıl ilerleyebileceğini ve yayılabileceğini anlamamızı sağlamıştır. Aynı zamanda mantarın potansiyel ilaçlar ve biyoteknoloji alanlarındaki uygulamaları da araştırılmaktadır. Sonuç olarak, dev kardeşlik olarak bilinen Oregon'daki muazzam mantar, dünyadaki en büyük mantar olarak dikkat çeker. Bu mantarın genetik olarak bağlantılı bir ağ oluşturan bireylerden oluştuğu düşünülür ve büyüklüğü ve yaşının tahmin edilmesi oldukça etkileyicidir. Ancak, mantarın doğaya etkisi ve farklı alanlardaki uygulamaları hala araştırılmaktadır. Dev kardeşlik, doğanın büyüleyici ve gizemli yanını keşfetmek için bize bir kapı aralamaktadır. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olursanız sevinirim. Daha fazla bu tarz video için kanalıma göz atabilirsiniz.